Herkese merhabalar. Selahattin Demirtaş'la ilgili çıkan bazı haberler var ve inanılmaz bir şekilde telefonlarım susmuyor. Sosyal medyada mesaj gönderiyorsunuz. Biz de halkımıza gerçekleri açıklayalım. Selahattin Demirtaş bayramda tahliye olacak mı, olmayacak mı? Şimdi arkadaşlar ilk önce kardeşi Süleyman Demirtaş Avrupa'da bir paylaşım yaptı. Ya yarın ya yarından da yakın inşallah diye bir paylaşım yaptı. Sonrasında ise avukat Abdurrahman Karabulut bir paylaşım yaptı. Selahattin Demirtaş'ın fotoğrafını paylaşarak bayramda aramızda inşallah paylaşımını yaptıktan sonra sosyal medyada yer yerinden oynadı. Tabii ki ne zaman çıkacağı belli değil. Kardeşi de sonra açıklama yaptı. Biz ne zaman çıkacağını demedik açıklaması yaptı. Şu anda kardeşi de Twitter'ını korumaya aldı. Yani korumaya aldı. Takip sadece edebiliyorsun. Görmüşsün, onu kabul etmesi lazım. Şimdi avukat İnşallah bayramda aramızda olacak avukatın bir paylaşımı var. Onu da sizlere paylaşmak istiyorum. Şöyle bir paylaşım yapmış. Diyor ki: merhabalar herkese. Alıntıladığım tweet somut bir bilgiye veya gerekçeye dayanarak atmadım. Ayrıca bazı yerlerde Sayın Demirtaş'ın avukatı diye çıkan haberler de doğru değildir. Sayın Demirtaş'ın avukatı değilim. Tamamen yüksek ve canlı tutmaya çalıştığım temenniyle dayanarak alttaki tweet'i attım. Umarım temennim gerçekleşir ve Sayın Selahattin en yakın zamanda aramızda olur. Yanlış anlaşılmamaya mahal verilmemesi için herkesten özür dilerim açıklamasında bulunmuş. Bu. Şimdi arkadaşlar ben gazeteciyim. Beni takip etmiyorsunuz. Bu yasa dışı bahis sitelerinin reklamını yapan sosyal medya hesapları, Instagram hesaplarını, TikTok hesaplarını takip ediyorsunuz. Onlar etkileşim kasmak için balıklama atlarlar böyle şeylere. Ne yapıyorsunuz? Onlara inanıyorsunuz, bize inanmıyorsunuz. Yapmayın bunu arkadaşlar. Öyle bir şey olsa yer yerinden oynar zaten. Öyle bir şey olduğu zaman yer yerinden oynar. Lütfen bu tür haberlere dikkat edelim ve güvendiğiniz gazetecileri takip edin. Her sosyal medya hesabı gazeteci hesabı değildir. Her sosyal medya hesabı gerçek haberleri ulaştıracak diye bir şey de yok. Onun için güvendiğiniz, yıllardır takip ettiğiniz gazetecileri takip ederseniz doğru bilgiye erişirsiniz. Görüşmek dileğiyle.